Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırk iki star hediyesi ve yedi mega kutu açacağız. Star hediyelerinden değil de mega kutulardan açalım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Direkt dört yazdı. İlkten güzel bir şey vermedi. altı yazdı. üçte parladı ve Colt. Kostüm güzel. Barley kostüm. Bir de oyuncu simgesi veriyorsun. Evet. Açıyoruz mega kutu, üç yazdı. Açtık altı. Ha. Açtım beş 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 beş. Hiçbir şey çıkmadı. Açıyoruz dört. üç yazdı. Bitti mi? otuz iki derecelerini açmaya başlayalım o zaman. Aç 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 aç. Destansı.
Rare. Super rare. Rare.
Gizemli.
Mythic.
Abi di baba. Buldur oldu. Efsanevi. Güzel. Açıyoruz. Hiper şarj.
Rare. Rare.
Güzel. Olsun, hiper şarj değildir arkadaşlar. Hiper şarj önemli. Bak bir tane efsane ver de hiç vermiyor artık güzel şey. Da ben de soru yok ya. Arkadaşlar kutu açılımı videoları gelecek Nus'ta. Uzun zamandır video atmıyorum evet. Çok uzun zamandır video atmıyorum. Şöyle iki gün önce video. Emz kostüm.
I'm only here for the trophies.
Güzel.
Rare. Super rare. Super rare.
Açtık.
Rare.
Hala bitmedi ya star hediyeleri.
Rare.
Aç aç bitmiyor.
Epic. Rare. Super rare. Epic. Rare. Rare.
Açıyoruz şöyle. Efsanevi bir tane daha. Hiper şarj veriyorsun ama bak. Hep hiper şarj veriyorsun.
Rare. Super rare.
Arkadaşlar bu arada bu benim yan hesabım.
Super rare. Rare.
Gerçek hesabıma Lola çıktı mega kutudan, pardon star hediyelerini. Almıyorum. Gerek yok. elli iki elmasımız var. on bir savaşçı Poco.
Çoğu karakteri kasmamış.
Musical mayhem.
Baksanıza. O zaman başka hesabım varsa onlara da bakıyorum. Arkadaşlar gel, tam hesabıma geldim. Serseri Mortis almıştım. Ama ben şap of ya, mücevherlerim bitti. Pişman oldum bak. Mücevherlerim bitti ya. Lola çıktı bak. Oh baby. Arkadaşlar yeni karakter Moe ve bir tane karakter de samuray karakter. Arkadaşlar efsane bir karakter zaten. Çok iyi bir karakter. Söyleyeyim. Şimdi Lola. Çifte mi geldi? Hola Charlie. Ya ben alacaktım ya. İnternet mi? Evimdeymiş ne güzel. Evimde Brawl Stars oynuyorum. Baz gel. Bazı şöyle alalım. Evet, alamadım. Yay! Çok iyi. Hemen dokuz kademe oldu. üç star hediyesini süper. Aa, çift iki star hediyesi bitmiş. Aga be. Creatures of Life. Da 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 da. Arkadaşlar bu videoyu kısa yapmayı düşünüyorum. Çünkü mega kutu falan açtık. Yani Nus videosu gelecek sonra işte. Yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Yapacağız bir şeyler. Bence mi? Bence değil arkadaşlar. Lola var ya. Lola da çarpınca çıkıyor şu an. Çok bot ya hepsi bence.
What?
Time to take out the rubbish. Time to
Hemen güzel güzel maçımızı da kazanalım. Var. Aa, öldü la. Görev verin. Bin altın. Mesela şu anda Mortis'i yükseltebilirim. Evet, Mortis'i yükseltelim. Aslında dokuz seviyede yaparım ama. Aa, alsam mı? Aldım ya. Ne kadar param kaldı? bin sekiz yüz. Yay, hala yükseltebiliyorum. Çok iyi. Çok iyi olacak. Çok iyi olacak. Mortis çok iyi ya. Hemen Mortis'le de maçımıza girelim hemen. Çok garip bir cümle oldu. Hemen Mortis'le de girelim maçımıza hemen. Olala. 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 Rakipler zor mu? Yani. Ha, aksesuara bak ya. Dog soul is mine. Aga be. Aha, arada kaldık. Ne yapacağız? Kaç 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 kaç. Kaç hadi. Kaç. Rakibe asist yaptık ya. Gel atla. Asist atla. İstiyorum. Uç. Piper öldürür seni. Bir sıfır, evet.
Gel gel. Hayır. Oluyordu be. Kaç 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 kaç. Çok öldüm ya. Harbi çok öldüm. Mortis'in canı çok az. Gel. Al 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 al. Kaç. Tamam vazgeçtim. Kaç. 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 Arkadaşlar siz de abone olun ya. O kadar kazanmaya çalışıyorsunuz. Oh. Lily ile Lowry çok bozuk bir karakter ya. Her türlü kupa alıyorum. Lena seni arkadaş olarak eklemek istiyor. Eklesin hadi bakayım. Eklesin bakayım. Tamam. Lan. Tamam. Güzel. <laughs> What? Kulüpte değil misin? Lan. Ana dur. Aa. Lan. Aa, kulüpte değilmiş. Okey. Gelir bizim kulübe. No. Ay yanlış bastık. Gelsin bakalım ve. Maça girelim. Olsun. Yok. Kes baba kes kes kes. Bana herkes patlıyor herkes. Hadi bakayım. Gümüş iki bak bak bak. Gümüş iki. Gümüş iki gümüş iki. Tüt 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 tüt. Hatta direkt giremem ama maçınıza. Arkadaşlar. Video on dakika. Tamam, kısa olacak video zaten. Bu maçı da bitirip hemen. O yeni iki hiper şarj bu arada çok iyi oldu. Poco'nun hiper şarj bayağı iyi. Ekstra aksesuarı gibi ultisi atınca hiper şarjda bayağı bayağı ekstra aksesuarı gibi ultisini attığı zaman kalıcı bir süreli bir iyileştirme veriyor. Gel. Kaç kaç. Orada çok iyi oynamış olabilirim ama onu yanlışlıkla yaptım.
Kıralım mı? Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Arkadaşlar. İn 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 in. Vay, iki tane attı. Alırsın Poco. Bravo. Çok iyi oğlum. Çok iyi bir karakter ya. Çok iyi. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.